Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Ha.
Ee, başka aklıma bir şey gelmiyor şu an.
yılbaşı ağacı süslüyoruz.
Ya da belki falan takmadım.
Zeynep, hadi yılbaşı süsleri getirir misin?
O da olabilir.
Dayın duymasın vallahi böyle yılbaşı yılbaşı hesabını.
Ya da entek sesle ilgili bir şey yapacak mıyım? Ses, ses ilgili mi?
Ben şimdi açacağım, açacağım telefon.
Yılbaşı malzemelerini aldık.
Sen pıt pıt yap.
Şimdi
Cemalettin dayını arıyorum ben şimdi.
Ha, bir bakmak. Ya da entek, öteki entegresine tak.
malzemeleri takalım.
Ötekinde ses yok muydu? Vardı herhalde.
Önce şunu koparalım. Şimdi şu parçayı şuraya takacağız arkadaşlar.
Varsa o zaman entegre takacağım. Ya belki hiç takmamışımdır ya. Bakmam lazım ya.
Bunu takıp oraya tam da yılbaşı ağacının yerine takıyoruz.
İyi tamam hadi.
Kim o be?
Oldu.
Yasin.
Ya.
Taksi.
Bizim Yasin. Ne istiyor?
Şimdi Zeynep'i çağırıyoruz. Zeynep hadi gel.
Ya bir kart vardı, ben tamir ettim de.
Zeynep, bunu takmak ister misin yılbaşı ağacına?
He.
İster misin süsü?
Eve getir test ettikti, ses çıkmıyor diyor.
Zeynep istemiyormuş galiba.
Dedim valla bilmiyorum.
Dombili dombili.
Sök bak dedim, abi mi?
İstemediği için bunu yerleştiriyoruz evet arkadaşlar.
Burada bir şey yok mu lan üstümüzdeki mi? Yok mu?
Bunları yerleştirmezsek yılbaşı ağacı güzel durmaz. Durmazsa da olmadı.
Ha orada şablon mu var?
Yılbaşı ağacını çok güzel yapıyorum.
Ne bileyim bir şeyler yapıyorlar işte ya.
Yaptılar bırak ya.
Yapsınlar ama.
YouTube.
Bu taktı mı şarjı? Tuna takmadım. Bunu bitirdim pilini.
Kurşiyi mahvetti. YouTube videosu çekiyordum tam.